Bir tuhaf insandayız. Deprem olacak, insanlar yıkılacak önce. Çatlamış ilişkilerin içine düşülecek bir bir. Yüzü çamura dönüşüyor yaşayanların. Sis kalınlaşıyor, yollar açık. Herkesin bir gideni var ama içi ateş dolu, geleni olmayanın. Korkaktınız, zordu sizin için verdiği sözü tutmak. Bildim yalanı. Kırdım, kırıldım. Yaşadım ne varsa. Bir saçak altında kalbimi kustum. Bir haydut olup saldırdım kendime. Bir adayım şimdi. Suyun altında kalmış dört bir yanım sizden oluşan boşluk. Dalgalar coşkun, fırtına uyarıcı. Belki de iyileştirir beni sudaki tuz. Hep güzel şeyler düşündüm sizin için. Bilseniz ağlarsınız. Gecikmiş biri gibi orada kalırsınız gene de. Genişler uzaklığınız. Üstünüze göç eden turnaların gölgesi. Kafka'nın böceği çırak sayılır. Başlamış büyük oyun. Derindeki kurt ona buna dönüşmüş. Kentlere sığmıyor hiçbiri. Katillerin dünyasındayız. Ağaçlar hızla kuruyor, açan çiçekler yok. Boğulmuş akvaryumdaki balık. Aynalar hala yalancı. Hiç kimse üzgün değil üstelik. Asitli bir mermere yazıyorum bunları. Biri gelince kapıyı aralık bırakın. Nasıl olsa sizi yiyecek bir tuhaf insandayız. İsteyince kolayca gidebilsin. Sırada başkaları var.